Sürmek istiyorsun bebeğim?
O kreme.
Hangi kremi? Güneş kremini mi?
Evet. Bir şeyle karıştırmış.
He.
Sen niye sürdürtmüyorsun?
Baby kremi mi sürmek istiyorsun?
Evet.
Ama işte onu genç kız olduğun zaman sürebilirsin.
Niye?
Çünkü onu sürersen, çocuklar sürerse yaşlanır.
Yeniden sürelim.
Yaşlanınca mı?
Evet.
Ama çocuksun sen.
Ya. Süreceğim.
Niye sürüyorsun benim kremimi? Ben sana güneş kremi sürerim.
Süreceğim.
Nemlendirici krem sürerim.
Ben de sana sürmem. Kremimi.
Ne?
Bir daha yanına gelmeyeceğim.
Neden?
Çünkü sen çok kötüsün.
Kremimi vermedim diye mi?
Evet.
Ama ben kuaföre gidecektim.
Tamam da bana niye sürdürtmedin?
Yaşlanırsın diye.
Sen sana bir daha sürelim.
Yaşlıyken sürünce ne oluyor?
Ben kesiyorum.
Paylaşacağım seninle kremimi ama o kremimi değil.
Ben de sana başka ürün paylaşmayacağım.
Ben sana attım artık şeyi zaten. Adisyonunu. Kim kızdırdı benim kızımı ya?